İsrail'de Gazze şeridinde devam eden savaş karşıtı protestolar devam ediyor. İsrail polisinden yapılan açıklamada rehine ve ateşkes anlaşması ile savaşın sona ermesini talep eden ülke çapındaki protestolar ve yol kapatma eylemleri sırasında bu sabah ülke genelinde yirmi beş protestocu gözaltına alındı.
היי, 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 היי! זה בן אדם מבוגר, מה קרה לכם? זה בן אדם מבוגר! זה יכול להיות תתביישו לכם! בושה! איזה משטרה בושה!
Polis memurlarının protestoculara yönelik sert müdahaleleri kameralara yansırken, yetkililer gözaltına alınan göstericilerin başkent Tel Aviv'de kamu düzenini bozdukları ve yollarda hareket özgürlüğünü önemli ölçüde engelledikleri gerekçesiyle tutuklandığını aktardı. İsrail Yayın Kurumu'ndan bu sabah yapılan açıklamada, İsraillilerin büyük bir kısmının grevde olduğunu, gösteriler yaptığını ve ülke genelinde ana yolları kapattığını bildirdi.